Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler dilerim hepinize. Ee, biraz ortam rüzgar var. Ee, ses biraz kötü gelebilir. Ee, kusura bakmayın. Ee, bugünkü videomda Türk Telekom'la faturalı hat kullanan kişiler için hediye. Bakın hediye. Faturaya yansıma, faturaya yansıma gibi bir şeyler olmaz. Bakın hediye zaten e, gelen mesajda da görüyorsunuz. Hediye internet kampanyası. Şimdi arkadaşlar e, bunu nasıl yapacaksınız? Ben Turkcell ve Vodafone kullanıyorum. Sadece size nasıl bir S M S atacaksınız ben size onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şu altta zaten ben yazmışım bakın. Şurada S M S gönderin yazmışım. Bunu nasıl yapacaksınız biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar mesajlara gireceksiniz. Şöyle sohbeti başlatın. Ee, burada numaralar gözükecek. Ben burayı e, karalarım zaten. Buradan yeni alıcıya elli beş elli beş yazıyorsunuz. Bakın buraya beş gigabayt fatura. Ee, bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Hatta şu beş gigabayt birleşik mi olacaktı bilmiyorum. Neyse siz böyle deneyin. Eğer olmasa birleşik de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu gönderdikten sonra eğer yapmadıysanız ee, hediyeniz hattınız tanımlanır. Yani video bu kadardı arkadaşlar. Basit dediğim gibi e, faturaya yansıma gibi bir şeyler olmaz. E, merak etmeyin. E, bir de şey söyleyeceğim. Kanalda da abone olun arkadaşlar. Biraz abonemiz yükseliyor. E, teşekkür ederim bundan dolayı size. E, bir de şöyle sorun var. İptal etmeyin geri. İptal ederseniz interneti geri alıyorlar arkadaşlar. E, bilginiz olsun. E, tekrardan hoşça kalın.